Merhaba. Bildiğiniz gibi fırsat buldukça bu taraflara Ege'ye yerleşmek isteyen arkadaşlarımız için bölge tanıtımı, köy tanıtımı yapmaya çalışıyorum ama eskiden beri izleyen arkadaşlar hemen fark edecektir. Buradaki amaç herhangi bir yeri tanıtmak değil. Bu taraflara yerleşecek insanlar için böyle internet sitelerinde, ilan sitelerindeki kopyala yapıştır ve gerçekle alakası olmayan bilgilerin aksine gerçekte karşılarına çıkabilecek zorluklar, gerçekte var olan uygulamalarla alakalı bilgiler verebilmek. Tıpkı birazdan yapabileceğim, anlatacağımız gibi. Birazdan bahsedeceğim köyün çok büyük bir önemi yok arkadaşlar. Önemli olan o köy üstünden anlatacağım konular, tıpkı daha önce anlattığımız gibi. Harika bir köydeyiz. Son derece yaşanılası, son derece huzurlu ve birazdan anlatacağımız konuyla çok ilgili olduğu için bu köydeyiz. Neresi burası? Marmaris'e bağlı, Marmaris'in Gökova tarafında kalan, Ula tarafında kalan son köylerinden biri olan Çetibeli Köyü. Eminim pek çoğunuz duymamıştır burayı ama önünden, sağından, solundan geçmiştir. Hatta şöyle bir örnek vermek gerekirse Sakartepe'den aşağı indiğinizde, Gökova'ya doğru indiğinizde, o harika manzaranın olduğu noktaya geldiğinizde Gökova Körfezi'nin karşısına baktığınızda göreceğiniz köylerden bir tanesi Çetibeli Köyü'dür. Çünkü Çetibeli Köyü'nün bir tarafı denize bakıyor, Gökova Körfezi'ne bakıyor. Ama öyle hemen umutlanmayın, öyle patiküde denize gidemezsiniz. Arada harika, muhteşem, büyük bir orman kütlesi var. Eskiden beri takip eden arkadaşlar bizim daha önce benim bu tarafa ilk yerleştiğim köydeki patika yolu hatırlayacaklardır. Keçilerimizle, köpeklerimizle denize giderdik o patika yoldan. Burada da benzer şekilde sadece bu taraftaki insanların bildiği pek çok patika var. Ailenizle, arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla rahat bir şekilde denize gidebilmeniz için. Bilmiyorsanız eğer ormanın içinde kaybolur gidersiniz. Her neyse. Marmaris'in merkezine yaklaşık 20 kilometre mesafede ki o gördüğünüz yol zaten Gökova Marmaris yolu. Aynı şekilde Gökova'ya, Akyaka'ya da yaklaşık 10-12 kilometre mesafede olan ulaşımı gördüğünüz gibi son derece kolay olan, merkezlere son derece, son derece yakın bir köy. Az önce de bahsettiğim gibi ormanın içinde. Muhteşem bir havası var, muhteşem bir atmosferi var arkadaşlar. Bildiğimiz klasik düzendeki iç içe köy yapısı yok burada. Uydudan kontrol edebilirsiniz. Çünkü ben drone kaldıramıyorum. Hemen şurada jandarma kontrol noktası var. Uydudan kontrol ettiğinizde göreceğiniz gibi böyle iç içe evler yok. Serpintili dağınık bir köy yapısı var. Benim sevdiğim tarzda. Burada dikkat etmeniz gereken husus şu. Çetibeli Köyü için söylüyorum bunu. Sadece köy merkezi değil, aynı zamanda orman tarafında, deniz tarafında pek çok farklı yerleşimin olduğu mevki var. Köye bağlı mevkiler var. Burada haneler var, burada araziler var, tarlalar var. Bunların genelini ilanlarda göremezsiniz. Ama buralar yaşanılan, birçoğunun imara sahip olduğu yerler. Bu aklınızın bir köşesinde bulunsun arkadaşlar. Köy merkezinden ziyade sadece Çetibeli için de değil, pek çok köy için de aynı durum var aslında. Farklı köyün merkezinin dışında kalan mevkiler de aklınızda bulunsun. Yine aynı köye bağlı. Şimdi Çetibeli Köyü'nü böyle kısaca anlattıktan sonra Çetibeli köyünde de yaşanan daha önemli, asıl vermek istediğim, mesajını vermek istediğim konudan bahsedelim. Arkadaşlar burası benim geçtiğimiz yıla kadar yoğun bir şekilde arazi aradığım bir köy. Bugün baktığım zaman, ki bu videoyu çekmeme vesile oldu zaten. Bugün baktığım zaman, tabii siz bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum. Birkaç gün geçmiş olacak üstünden ama bugün baktığım zaman ilanlardaki fiyatların geçtiğimiz yıl baktığım aynı ilanlar olmasına rağmen 3 kat, 4 kat, bazılarında daha fazla arttığını gördüm. Dolayısıyla hemen bu videoyu çekme ihtiyacı hissettim arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü aynı zamanda burada o ilanlarda olmayan, fiyatı sabit kalmış birçok satılık yer de var. Arkadaşlar bakın. Biliyorum bazılarınız yurt dışındasınız. Biliyorum çalışıyorsunuz. Buraya gelip araştırma yapma imkanınız yok. Bu yüzden bu videoları izliyorsunuz. Belki işte video vesilesiyle hem bir şeyler öğrenir hem de kolay bir yer buluruz diye. Bakın şunu samimiyetimle söylüyorum. Ne benim videolarımdan, ne başka bir yerden. Fırsat, harika, muhteşem bir arazi bulamazsınız. Mutlaka ve mutlaka eğer imkan varsa bir süre bu taraflara gelip kiralık olarak bulunun. Ha imkan yoksa ya gelin en azından birkaç hafta geçirin. Birebir köylere gidin sorun. Köy bakkalıyla konuşun, köy muhtarıyla konuşun. Ne bileyim köy meydanına gidin, köy kahvesiyle görüşün. Neden biliyor musunuz? Çünkü dedim ya, şu an burada o kadar çok arazi var ki satılık, ilanlarda olmayan, ilanlardaki fiyatların çok ama çok altında olan. Eğer bu videoyu zaten sonuna kadar izlemeden hala hele kalkıp böyle hızlı bir şekilde sahibinden koma girip de işte ilanlara baktıysanız zaten hemen böyle bir hayal kırıklığına uğramışsınızdır ve bana diyorsunuzdur zaten burada fiyatlar uçmuş, niye burayı tanıtıyorsun diye. Ama ben Çetibeli'ni tanıtmıyorum. Bir konudan bahsetmeye çalışıyorum. Bakın ilan fiyatlarıyla gerçekte var olan fiyatlar arasında dünya kadar fark var. Bunu çözmeniz de böyle videolardan çok mümkün değil. Gelip bakmanız lazım. Bu sadece Çetibeli köyüyle alakalı değil. Yukarıda Ataköy'e de gitseniz aynı şey var. Yukarıda Çiçekli'ye de gitseniz aynı şey var. Çıtlık'a da gitseniz, Karabörtlen'e de gitseniz aynı şey var. Gidip birebir araştırma yapmadıkça ne ilanlardan ne videolardan bir şey bulamazsınız. Ha teknik bilgiler alırsınız. Zaten bunu vermeye çalışıyorum. Püf noktalarını anlatmaya çalışıyorum. Ha ileride çok sevdiğim bir dostum var İstanbul'dan. Bu taraflara yerleşirse profesyonel olarak bu işi yapıp gerçekten o zaman bulduğumuz fırsat yerleri burada tanıtımını yapmaya çalışırım. Ama şu anda böyle bir yapımız, böyle bir konseptimiz yok. Dolayısıyla mutlaka ama mutlaka burayı baz alarak, işte buradaki örneği görerek 3 katı 4 katı fiyat farkları vermemek için kalkın gelin kendiniz araştırma yapın. Köylerde bizzat bulunun.
Ben burayı görünce gerçekten şaşırdım ya. Hemen bu videoyu paylaşmak istedim sizlerle. Uçmuş artık millet ya. Vallahi uçmuş. Araba fiyatlarında olduğu gibi uçmuş ya. O nedir ya? Eskiden kamyonetler kasko bedelinin %30 aşağısında olurdu arkadaşlar ya. Şimdi %40 yukarısına satıyorlar. Ford Ranger'ı aradım ben. Sıfırını 204 bin lira diyor adam. İkinci el 2017'sini 270 bin lira isteyen var aksesuarsız. İlginç ya, gerçekten uçmuş. Yani hani hayatımıza pandemi girdi. Herkes için bir kat daha zorlaştı hayat. Yani fiyatların düşeceğini beklerseniz yok, uçmuş millet. Bana öyle geliyor. Yani en azından biz mi fakir kaldık bilmiyorum gerçekten. O yüzden insanların böyle kalkıp da daha fazla fiyat şişmesine sebep olmaması için şu fiyatmış hemen gidelim alalım demesi yerine gelsin baksın bu taraflara. Ciddi derecede fırsat araziler var arkadaşlar. Bakın burada genelde neresi bilinir mesela? İşte birkaç kilometre yukarıda Akçapınar köyü var. Genelde Akçapınar bilinir. Ama inanın bana hemen aşağıda mesela Gökçe köyü var ya da burası ya da Kapaca. Harika köyler var ya. Özür dilerim, Karaca olacaktı galiba. Tam ismini hatırlayamadım şimdi. Harika köyler var. Akçapınar'ın adı çıkmıştır. Dünya para. Ama gelin dolaşın bu taraflarda. Birebir gidin görün. Ormanın içindesiniz. Denize yakınsınız. Yaşanılası huzurlu yerler. Ama ilan sitelerinde bütçenize göre yerler bulmanız zor olabilir. Gerçekten fiyatlar çok artmış. O yüzden arkadaşlar lütfen ve lütfen bu taraflara gelin. Birebir kendi gözlerinizle görün. Sadece bununla yetinmeyin. Mutlaka alacağınız yeri bilgilerini alıp, en azından ada parsel bilgilerini alıp İmar Müdürlüğü'ne gidin. Yapı Ruhsat Servisine gidin. Hatta daha da ileri gidiyorum. Elektrik şirketine gidin. Su şirketine gidin. Bunların hepsinden olur aldıktan sonra yeri satın alın. Aksi halde ciddi derecede sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü durum eski durum değil. İnanmayın eskiden olduğu gibi anlatanlara. Ya bir şey değil işte yaparsın burada, bizim tanıdık var su şirketinde, önemli değil. Adam aynen şunu yazmış, samimiyetimle söylüyorum size. Sit alanıdır ama temelsiz yapı yapabilirsiniz. Altına da parantez içinde açmış. Bungalov, prefabrik, ahşap ev, konteyner. Yalana bakar mısınız? Yanlış demeyeceğim çünkü belli zaten, işi bilen birisi. Yazmış prefabrik. E abi suyu nasıl alacağız? Ruhsatsız yapı. Ya bizim tanıdık var, halleder. İnanmayın arkadaşlar, bu işler bitti artık. Paranızı kaptırmayın. Emeğinizi kaptırmayın, boşa gitmesin. Çünkü biliyorum pek çoğunuzda mesajlaşamasak da, geri dönüş yapamasam da en azından mesajları okuduğum kadarıyla gerçekten yıllarca birikim yapmış, zaman harcamış, sonra buraya gelip birinin lafına inanıp parasını kaptırmış çok insan var. O yüzden yapmayın. Gidin belediyeye, araştırmanızı yapın ya. Gayet basit arkadaşlar. Paranızı öyle önünüze gelen ilk kişiye vermeyin. Araziyi çok beğendim. Beğenilecek arazi her yerde var. Bu köyde de var, o köyde de var, öteki köyde de var. Bir yere bağlı kalmayın. Zaten o yüzden fiyatlar artıyor. Biz bilinçli tüketici olursak o gördüğünüz fiyatlar da 4 katını iner aşağıya, endişeniz olmasın. Ama maalesef satıcı aynı iken fiyat nasıl yükseliyor? İşte şu tarafta birisi bir tane yer satıyor senede. 3 katı fiyatını satıyor. Bütün bölgede haber oluyor. Ya filanca işte sattı biliyor musun? Kaça sattı? 30 liraya sattı. Ana o zaman benim tarla 40 liraya eder. Hadi fiyat çıktı 4 katına.
Maalesef bu taraflardaki arkadaşlar yükselişler bu şekilde oluyor. Dolayısıyla bunlara dikkat edelim. Hepimize faydası olur bunların. Neyse, ben araba konusuna kafa yormaya devam edeceğim arkadaşlar. En güzeli elimizdeki araba, onunla devam edeceğiz. Kendinize dikkat edin. Dediğim gibi lütfen ama lütfen araştırmadan bir yer almayın. Soruşturmadan bir yer almayın. Mutlaka ve mutlaka karşılığını sorgulatın. İlgili resmi kurumlardan onay alın. Ondan sonra kalkıp da arazi alın, para verin, satış yapın, ne yapacaksanız yapın ama bunu yapmadan hiçbir şey yapmayın arkadaşlar. Çok özel bir yer daha var. Drone için izin bekliyorum. O izin gelir gelmez sizler için sürpriz olacak bir bölge var. Oranın tanıtımını yapacağım. Umarım ki yarına yetiştirebilirim. Yarına yetişmezse de büyük ihtimalle öbür güne yetişmiş olacaktır. O videoda görüşmek üzere diyelim. O video yetişmezse yarın sizlere bizim o ufaklığımızla, hani adını koymadığımız amalet olan ufaklıkla alakalı çok güzel haberlerim var. Onları paylaşacağım. Kendinize dikkat edin.